Arkadaşlar bugün biz böyle bir yere geldik. Çarşıdayız. Böyle şeyler var. Bakın.
Şimdi bak bunlar çok güzel.
Evet bebekler.
Biz çocukken de bunlardan vardı. Benim de vardı hatta.
Bizim okulda birinde var. Bakın böyle.
Bu ne? Ha, bu küçük çocuklar için 3 yaş için falan.
Bakın bunu böyle alıyorsunuz, böyle atıyorsunuz.
Frisbee.
Evet, adını.
Frisbee onun adı.
Bakın erkekler için bir şeyler var burada.
Onlar erkek oyuncakları, evet.
Aa, yumurta buldum. Arkadaşlar.
Bir şeyden düşmüş o, bir şeyden düşmüş. Başka ne var mı?
Bakalım burada ne var? Evet. Anne bak.
Burada ne var?
Çok değişik şeyler.
Burada hamur kalıpları falan var.
Anne.
Burada ne var?
Bir yer vardı, ben giderim buraya.
Ay yine ne güzel şeyler var.
Evet.
Bunlar Barbie.
Baksana bebeğe. Bunlar çok pahalı.
Barbie var. Ne buldun? Bakalım.
Elsa.
Ne bu?
Kore bak, Barbie de buldum.
Takı dokuma seti.
Bak ne buldum.
Aa, o da takı dokuma setiymiş. Çok güzel.
Bakın ne buldum burada.
Ne buldun? Çok şirin.
Ay çok şirin.
İkimiz aynı anda söyledik şimdi. Ve çok tatlı ayıcıklar var.
Ay baksanıza.
Bakın biz bu vardı çok tatlı.
Baykuş.
Çok mu tatlı?
Bizde ondan yok.
Bak bu fil de çok tatlı bence.
Evet. Bakın ne buldum.
Burada çok güzel şeyler varmış.
Burada paten var.
Evet, paten de var.
Bakın. Ne bilemeyeceklerim ben.
Buldum.
Evet.
Aa. Gelsin. Anne gelsene.
Ne?
Uy, sivri.
Simli ve fon kağıdı o. Simli şöyle malzemelerde kullanıyorsun, hobi malzemelerinde falan.
Burada bir şey neredeydi? Okay.
Ne arıyorsun Linda?
Bir şey gelmişti de. Ne arıyorum?
Ne o?
Bakın hayata.
Saç tebeşiri gel.
Kayanlar da var.
Burada çok güzel bebekler var. Bak burada da Armin'e göre oyuncaklar var. Böyle legolar var şöyle.
Dünyalarda benim
Burada böyle küçük parçalar var. Küçük kamyonlar erkek çocukları için ama onlar.
Bunlar böyle küçük yapbozlar, puzzle'lar falan. Çok güzelmiş.
Annem kayboldu.
Bak burada dondurma seti var böyle. Donutlar var.
Anne.
Ne yapıyorsun orada? Gel bak burada çok tatlı şeyler var.
Bakın doldurmaya var.
Evet bakın dondurmalar var.
Gördüm ben daha güzelini gördüm. Simitler de var. Sen görürsün.
Ne gördün?
Bu da tek.
Orada kinetik kum da var herhalde.
Kum yok.
Var var bak şu karşı tarafta var kinetik kumlar.
Bakın.
Evet ne o?
El.
Ev mi bu? Ne buldun Jinda? Mıknatıslı oyun tahtası mı? Mıknatıslı oyun tahtası bulmuş Jinda. Bunlar ne? Oyun hamuru. Oyun hamuru seti bu da böyle. Burada da böyle oyun hamuru setleri var arkadaşlar. Burada da oyun hamuru pizzacı seti var.
Bakın.
Bakın kinetik kum. Bizim kinetik kumumuz var ama.
Evet.
Değil mi? Çok var kinetik kumumuz bizim. Hadi gelin şu tarafa da bakalım.
Evet. Şu.
Ne var orada Jinda? Senin içinde var. Armin genelde erkek oyuncakları seviyor. Arabalar falan seviyor.
Nereye koy?
Nereye gidiyorsun Jinda? Neredesin? Bak şurada çok güzel kalemlikler var. Bunu bir görelim bakalım.
Ben şunu bir al. Dünya vermek gidelim.
Armin bakar mısın? Kalemlik ne kadar tatlı.
Bakın ne buldum.
Jinda bak kalemliğe.
Bakın kumbara Barbie.
Çok güzel. Kumbara. Bakayım. Barbie'li kumbara mı? Şöyle bir Barbie'li kumbara var.
Bakın.
Evet o da Barbie'li. Burada böyle Kral Şakir'li falan var. Burada böyle farklı farklı renkler var.
Çilekli de var. Bu da var.
Evet çok tatlı. Çok güzel. Bakayım. Mandala mı buldun? Ne bu çiçek konusu? Başka neli varmış? Bu küçük ama herhalde. Hepsi mi küçük yoksa? Bakalım mı bir?
Bak bak.
Bu ne? Hayvanlar mı? Başka neli varmış?
Bunu alalım.
Hepsi aynı mı? Çiçekler ve hayvanlar olarak mı? Hayvanlar.
Ben hayvanlı istiyorum.
Bakayım. Güzel mi? Şöyle bakalım.
Ben de bunu istiyorum.
Al
Alalım mı?
Alalım.
Ben de bunu istiyorum.
Güzel mi?
Jina mandalı kitabı aldı bir tane. Bakayım kitabını arkadaşlarım gösterelim. Şöyle mandalı kitabı aldı. Jina boyama yapmayı çok seviyor. Resim yapmayı çok seviyor. Burada hayvanlar var. Armin de bir tane boyama kitabı aldı.
Aa nasıl?
Çocuklar için. Prenses Kaleli falan. Çok güzel. Güzel kitaplar varmış. Şunları da ileride Armin'e alırız böyle.
ATV, ambulans,
Anaokuluna falan gidince çizgi yapmaya başlayınca.
otobüs,
Baksana çok güzel. İlkokul 1 için çok iyi.
lokomotif, traktör, kamyon.
Biz geçtik ama oraları. Onlar küçük çocuklar için kızım. Bak bunlar eğitici. Yine eğitici.
ATV var.
Eşyalar falan.
ATV bak. Bunları biliyoruz.
Ne bu, resim defteri mi?
Evet.
LOL'lü resim defteri.
Wings'li de var. Barbie'li de var.
Ben de bakacağım çünkü.
Hepsi farklı.
Burada da böyle su mataraları var.
Bir dakika.
Renkli renkli çok güzel.
Evet arkadaşlar ben kamera değiştirdim. Bakayım bunlar gitti. Tamam. Şimdi şöyle gidelim. Bakın burada ayakkabılar var. Burada göstermek istediğim ayakkabılar var. Bu ermiş. Bu benim. Bırak.
Yevzi.
Oo, orada annemler var. <laughs> Biz böyle bir yere geldik. Dur size bir şey göstereceğim. Çok tatlı değiller mi sence? Tatlı tatlı güzel. Şuna bak. Annemleri göstermiyorum. Orada. Hadi çabuk çabuk. Anne gitti anne. Anneler. Anne gel biz şöyle dolanak bari. Ay peluşlara bak. Ay elim geldi, özür dilerim. Yaklaştıramayacağım. Uy, orada var. Şuradaki anneannemin terliğine bak. Terliş. Uy. Gitsin ya. Gösteremiyorum. Arkadaşlar bu benim halime bakın. Burada botlar var. Beyaz kahverengi böyle. Bu çok güzel botlar. Şuna bak, zengin lüks botu bu. Biz orada abla var. Video çekiyorum. Arkadaşlar videoyu bana verdi annem bir süreliğine. Biraz gezecekmiş hanımefendicim. Onu da gezdim biraz. O bir şey gördüm. Allah. <laughs> Onu gösterecektim.
Orada abi var, gördünüz mü? Geziyor. Etraf. Oo, oraya göstermek yok. Uy. Niye? Tamam.
Gideceğiz. Yürü merdivene mi gideceğiz?
Hadi var. Niye gidiyoruz?
Dolaşalım gel.
Videoyu ben mi çeksem? Ne olur.
Hadi aşağı inelim gel.
Ama çok eğleniyorum ben çok.
Tamam şuradan gidelim. Ben seni çekeceğim ama. Senin kanalın ya. Hadi yürü bakalım.
Anne sen beni yeterince çektin bence arkadaşlar. Beni aynadan da görebilir.
Öyle mi?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Öyle. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bizim videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar Jinda çok yorulduğu için artık sesi çıkmıyor. Bayağı bir dolaştılar babasıyla. Oyuncakçı, dondurmacı bayağı bir gezdik. Çok yorulduk. Artık eve gitmemiz gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpücük ver.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.